Bugün neredeyiz? Bugün Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'ndeyiz. Öğrencilerimizin gerçek bir sınav tecrübesi yaşamasını istiyoruz. Bütün ekibimizle buradayız.
Tüm ÖSYM kurallarıyla sınavımızı gerçekleştireceğiz.
Tıpkı sınav için buradayız. Sizleri de bekliyoruz.
Veli olarak size neler hissettirdi?
Sınav günü heyecanlı hissettik. Sabahtan aynı heyecanı hissettik. Buraya geldik, o ortamı gördük. Aynı günü yaşıyormuş gibiyiz.
Gerçek sınav provası.
Cidden gerçek bir sınav tecrübesi. Özellikle aramalar ve yabancı yüzler konusunda
ben gerçek sınava giriyormuş gibi hissediyorum. Gerginlik var üzerimde.
Gerçek bir YKS ortamında gibiyim. Güzel bir ortam.
Gerçek sınavı çok andırıyor. Sınava giriş belgesi.
Özellikle aramalar ve yabancı yüzler konusunda bizi çok gergin hissettirdi. Gerçek sınavı tecrübe ettirdi.
Sınavdan önce iyi bir deneyim olacak benim için.
Aramalar olsun, sınava giriş belgesi olsun, içeride verilecekler olsun.
Şu anda 670 aşkın öğrencimizle ve onların velileriyle beraber bahçedeyiz. Onların heyecanını paylaşıyoruz. Beklediğimizden daha gerçekçi ve daha güzel bir deneyim oldu. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz.
Öğrencilerimiz çok coşkulu, çok heyecanlı. Gerçek sınav deneyimini yansıtmaya çalıştık.
Aynı söz verdiğimiz gibi çok güzel bir ortam oluştu.
Bildiğimiz YKS'nin aynısıydı.
Türkçesi, matematiği tamamen ÖSYM tarzındaydı.
Bu deneyimi yaşamak benim için de bir ilk ve çok heyecan verici bir şey oldu.
Evet, gerçekçiydi. Herkes böyle çıt çıta çıkarmadan oturuyordu.
Gerçek üniversite sınavına giriyor gibi hissettim. Beğendim sınavı, güzeldi.
Geceden kalan bir heyecanla beraber sınava girdik. Çok teşekkür ediyoruz emeği geçen herkese, Yorum Zeka Eğitim Kurumlarına özellikle. Bizleri üniversite sınavına daha detaylı bir şekilde, daha heyecanlı bir şekilde hazırladıkları için.
Elinize emeğinize sağlık. Teşekkür ederim.
Sınav maratonumuzun sonuna geldik. Katılan bütün öğrencilerimize ve velilerimize çok teşekkür ederiz.